Şimdi bir olay olmuş. Türkiye'yi sarsan bir olay olmuş. Bunu sadece Enes'ten dinleyeceğiz. Ece Gürel diye bir başlık atmış. Bir kadının başına Belgrad Ormanı'nda bir sorun, bir şeyler gelmiş. Ondan sonra galiba ölmüş yanlış değilsem. Bulduktan sonra sevinmiştik ama sonra da ölmüş. Acaba bir ritüelin falan mı gitti diye bir muhabbet dönüyor. Bakalım. Hadi bakalım. İzleyelim videoyu.
Şeylere ilgisi olan ki bu hikayenin devamında önem kazanacak bir detay, çevresi tarafından sakin ve çalışkan biri olarak tanınan bir kadındı. Ancak son zamanlarda hayatında bazı şeyler yolunda gitmiyordu. İş yerinde gördüğü iddia edilen mobbing ve olay günü evden çıkmadan önce eşiyle tartışması buna örnekti. Bundan tam 5 gün önce 2 Mart 2025 günü İstanbul Kağıthane'deki evinden çıkıp Belgrad Ormanı'na yürüyüş yapmak için yola çıktığındaysa artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bu Ece'nin ilk defa yaptığı bir eylem değildi. Zaten doğaya olan ilgisinden dolayı Belgrad Ormanı onun uğrak mekanlarından biriydi. Ece çıkarken ailesine haber vermedi. Bazı kaynaklarda eşine hava almaya çıktığını söylediği de yazılmış, bunu da ekleyeyim. Ece arkadaşlarına da haber vermedi. Son gönderdiği mesajlarsa kayboldum ve oturdum ruhum geride kaldı mesajlarıydı. Zaten oturdum ruhum geride kaldı mesajı insanların konuyu daha spiritüel komplo teorilerine bağlamalarına neden oldu.
Allah Allah.
Yakınları telefonlarına yanıt vermemesi üzerine endişelendi ve kayıp ihbarında bulundu. Polis, arama kurtarma ekipleri ve gönüllüler geniş bir bölgede arama başlattı. Termal kameralar, koca bir ekip ve günlerce süren arama çalışmalarının ardından hala hiçbir iz bulunamamıştı. Ancak 4 Mart'ta ormanda ona ait eşyalar bulundu. Telefonu, montu ve birkaç kişisel eşyası. Sanki bilinçli olarak oraya bırakılmış gibiydi. Bu eşyaların bulunması olayın seyrini tamamen değiştirecekti. Bu noktada internete düşen bir videodan arama kurtarma ekipleri de eleştirildi. Çünkü olay yeri inceleme ekipleri gelmeden adli tıp kurallarına uyulmamış ve eldivensiz şekilde bulunan eşyalara dokunulmuştu. Bu delilleri kapatmak, olası şüphelilerin izlerini yok etmek demektir. Çekilen o videoda da bu amatörlük net bir şekilde gözüküyor. Çünkü bir kadının ilk defa kaybolduğu senaryo bu değil arkadaşlar. Daha önce de kaybolduğunda kadınların başına neler gelebildiğini biliyoruz. O nedenle eşyaları bulunmuş, ormanda kaybolmuş bir kadının başına başka bir insandan dolayı kötü bir şey gelmiş olma ihtimali de var. Bugün yüksek ihtimalle böyle bir şey olmadığını biliyor olsak da o gün eşyalar bulunduğunda bu ihtimal çok daha yüksekti. O yüzden bu büyük bir amatörlüktü. Ve şimdi gelelim Ece'nin nihayet bulunmasına. 6 Mart gecesi Ece bulundu. Ancak o artık bilincini kaybetmişti ve hipotermi geçiriyordu. Hipotermiyi bilmiyorsanız birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Bulunduğu andaki görüntüleri internete servis edildi. Buraya görüntülerini maalesef topluluk kuralları gereği koyamayacağım ama kadının yüzündeki acı ve korku ifadesi net şekilde anlaşılıyordu.
Donmuş.
Ece hemen hastaneye kaldırıldı.
Ne yaşamış acaba ya?
Fakat kurtarılamadı. Aslında Ece hastaneye ulaştırıldığında sağlık durumu iyi olarak yazılmıştı. Hatta kalbi bir defa durmuş ve tekrar hayata geri döndürülmüştü. Yemek yiyebilmişti. Hala durumu kritik olsa da aslında kurtarılabileceği düşünülüyordu. İnsanlar için de bu gizem perdesi kalkmıştı. Sonuç olarak Ece buradaydı. İkinci defa kalbi durduğundaysa tekrar yaşama döndürülemedi ve kurtarılmasına rağmen ifadesi alınamayan, Benim bu videoyu hazırladığım dakikalar itibariyle de halen bir otopsi raporu olmayan Ece Gürel olayı için internette bir sürü komplo teorisi dönmeye başladı. Bu 4 gün boyunca ona ne olmuştu? 3 temel senaryo üzerinden gidildi. Mobbing ve psikolojik baskı, şamanik ritüel ve madde etkisi ya da bir saldırıya uğramış olma ihtimali. Bu videonun sonunda ona gerçekten ne olduğu hakkında en gerçekçi senaryoyu dinleyeceksiniz. Ama gelin önce insanlar neler demiş biraz ona bakalım. Birisi karı koca isim yapmak için planlı bir eylem yaptıklarından bahsetmiş. Diğeri bu bir kayıp değildi, üfürükçü olan bu kadının ve ailesinin bir test oyunuydu demiş. Bazı insanlar Twitter'da, ki bu tweet 7 milyon görüntülenme ve 20 bin like almış arkadaşlar. Ben olayı çözdüm. Bu kadın zaten şamanlıkla, tarotla, burçlarla ilgili biriymiş. Ormana şamanik iksiri ayahuasca denemeye gitmiş. Denemeniz için ormanda tek başınıza olmanız lazım. DMT deneyimi yaşamış.
He.
Ölüm deneyimi. Yasaklı madde kullanmış yani. Dünyanın çoğu ülkesinde yasak. Şimdi olay böyle bile olsa orada acılı bir aile varken bu şekilde net ben olayı çözdüm yorumları yapmak çok doğru değil. Ki benim burada okuyamadığım hakaretler de var kadına.
Yani ailesi görür.
Kadın hakkında hiçbir şey bilmeyip ya zaten falcıymış, üfürükçüymüş diye yazılan şeyler. Öncelikle bu tweet çok cahilce atılmış bir tweet. Ayahuasca ve DMT dediğimiz şeyler psikoaktif maddeler olarak geçiyorlar ve normal senin günlük hayatında gördüğün herhangi bir uyuşturucu veya uyarıcıya benzemiyor. Bunun sansürlü olması açısından sokak dilindeki isimlerini söyleyeceğim. Esra abla, Mete abiyle çok bir alakası yok. Bunlar bağımlı olabileceğiniz şeyler de değil. Ve insanların yaşadığı deneyimlerden dolayı ruhani bir maddeymiş gibi lanse edilip o şekilde yansıtılıyor. Daha önemlisi bunlar çok kolay şekilde bulabileceğiniz maddeler de değil ve bunlar yasaklı. Yine tweet'teki gibi denemeniz için ormanda tek başınıza olmanız lazım gibi bir şart yok. Evet, özellikle bahsi geçen o çay yüzyıllardır kimi kabileler tarafından şamanik ritüeller ve ruhani deneyimler için kullanılan bir şey. Hatta hala Brezilya, Peru gibi yerlerde turistik olarak bunu belli başlı kontroller altında yapabiliyorsunuz. İnternette bununla alakalı tonla video var. Fakat dediğim gibi doğrudan bu konuyu buna bağlamak evet başta mantıklı gibi gelse de şu milyonlarca görüntülenme almış tweet'teki cahillikle doğrudan kurulan bağlam çok mantıklı değil arkadaşlar. Şimdi konunun burada maddeler bazlı çok fazla detayına da giremiyorum. Normalde bu benim ilgi alanım ama yine topluluk kuralları gereği arkadaşlar bu tarz konuları konuştuğumuz andan itibaren YouTube ve bazen devlet buna el atıyor ve izin vermiyor. Ben yine şu uyarıyı geçeyim. Konudan bağımsız şekilde bu ruhani madde diye geçen tüm bu şeyler ismini sansürlü olarak duyduklarınız dahil illegal ve kullanılması zararlı şeyler. Bu kadın hakkında da kimseyi zan altında bırakmayın. Henüz hiçbir rapor yok genelde. Üfürükçü, falcı, şaman vesaire gibi etiketlerle artık hayatta olmayan bir kadını suçlamak hiç doğru değil arkadaşlar. Şimdi Twitter'daki bu saçma sapan yorumları bir kenara bırakıp olayların biraz daha gerçeğine gelelim.
Ne kadar yorum yapmayı seviyorlar ya.
Dediğim gibi senaryolar şeklinde gideceğiz. İlk olarak mobbing ve psikolojik baskı konusuna gelelim. Bu gerçekten çok fazla yazıldı. Ece Gürel'in iş yerinde zor bir süreçten geçtiği iddia edilmişti. Ailesi ve arkadaşları onun son zamanlarda ciddi bir psikolojik baskıya maruz kaldığını söylüyorlar. Hatta aile bireylerinden bazılarıyla şöyle bir röportaj yapılmış. Onlar da bunu net bir şekilde belirtiyorlar.
Cuma günü işten çıkartıyorlar Ece'yi, çıkartıyorlar. İmzalatıyorlar, bir sözleşme imzalatıyorlar, tazminatını almayacaksın tarzında. 4-5 tane avukat bir odaya sokuyorlar Ece'yi toplantı halinde. Ama orada nasıl bir psikolojik baskı yedi, neler yaşandı, nasıl bir mobbing uygulandı bilmiyoruz.
Yani Ece patronlarıyla sorun yaşıyordu, işini kaybetme korkusu içindeydi ve ağır bir stres altındaydı. Bu baskılar yüzünden bir kaçış planı yapmış olabilir miydi? Belki doğada birazcık yalnız kalmak, kendini toparlamak istemişti. Ancak işler beklediği gibi gitmedi. Zihinsel olarak zaten yorgun olan Ece ormanda yolunu kaybetmiş, açlık ve susuzlukla mücadele etmek zorunda kalmış olabilir. Ama burada önemli bir soru var. Eğer bu sadece bir kaybolma vakasıysa neden eşyaları belli bir bölgede bırakılmış halde bulundu? Bu noktada ikinci konuya geçiyoruz. Bu bir şamanik ritüel miydi? Biraz önce de konuştuğumuz. Eğer Ece bir tür şamanik ritüele katıldıysa bu onun algısını değiştirmiş olabilir. Bilinç kaybı yaşamasına, kendini kaybetmesine ve yardım istememesine neden olmuş olabilir. Bunu arkadaşına attığı son mesajla da bağlamaya çalışanlar var. Ama dediğim gibi bununla da alakalı net bir kanıt yok. En korkutucu ihtimal de Ece ormanda birine mi rastladı ve bir saldırıya mı uğradı? Şimdi İstanbul'un en büyük ormanlarından birisi Belgrad.
Yani orman.
Ancak aynı zamanda geçmişte birçok suçun işlendiği, şüpheli kaybolmaların yaşandığı bir bölge. Ece ormanda yürüyüş yaparken yanlış bir zamanda yanlış bir yerde miydi? Birine güvenip yanlış bir yola mı girdi? Bölgede herhangi bir saldırı izi bulundu mu? Bu konuda resmi bir açıklama yapılmadı ama kadının vücudunda net bir yara izi vesaire yoktu arkadaşlar. Fakat bu noktada da eşyalarının düzensiz bir şekilde ormanda bulunması bir mücadele yaşanmış olabileceğini düşündürdü insanlara. Gelelim büyük ihtimalle olana. Ece ilk olarak yolunu kaybetti. Cidden kayboldu. Ardından hipotermiye girdi.
Evet Ramazan Bey.
Hipoterminin aşamalarına baktığımızda Ece'nin başına gelenler birazcık aydınlanıyor.
Geldin mi?
Çünkü hipotermide ilk başta titreme, bilinç bulanıklığı ve hareketlerde yavaşlama yaşanıyor.
Kadın ormanda şey olmuş ya.
Daha sonrasında titreme duruyor, zihinsel karmaşa artıyor ve muhtemelen bilincini kaybetmeden önce giysilerini çıkarmaya çalışıyor.
Sıkıntı yaşamış.
Peki neden giysilerini çıkarıyor? Buna paradoksal soyunma deniyor arkadaşlar. Kişi sıcaklık algısını kaybediyor ve aşırı sıcak hissettiği için üstündeki giysileri çıkarmaya çalışıyor. Bu durum aslında ölüm öncesinde hipotermide sıkça görülüyor. Aynı zamanda konfüzyon denilen bir durum var. Kişi kim olduğunu ve nerede olduğunu anlayamayabiliyor. Yani o an ormanda olduğunu bilinç kaybıyla beraber anlamamış bile olabilir. İşte bu paradoksal soyunma dediğimiz muhabbet aslında montunu, eşyalarını çıkarması hakkında bize bir done veriyor. Son aşamada da nabzı düşüyor, kalbi durma noktasına geliyor ve hipoterminin son evresine ulaşıyor. Hipotermi vakalarında bazen kişi bilinç kapanmadan önce son bir enerji patlaması yaşayabiliyor ve bir yerlere sığınmaya çalışabiliyor. Bu beynin son olarak hayatta kalmak için bir dala tutunması gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ece'nin ormanda bir dere kenarında bulunması bilinçsizce sıcak bir yer arama refleksiyle hareket ettiğini bize anlatıyor aslında. Bu olayda en büyük soru şu: Ece gerçekten kendi başına mı hipotermiye girdi yoksa bir şeyler mi bu süreci hızlandırdı? İşte bununla alakalı elimizde hiçbir fikir, hiçbir done yok. Yani kadının soyunması, montunu çıkarması, eşyalarını bırakması hipoterminin etkisiyle gerçekleşmiş olabilir. Bunlar hipotermide çok sık görülen şeyler. Olayın öncesi ise şu anlık bir muamma. Bu noktada tabii ki en üzücü olan kısım Ece'nin 4 günlük arama kurtarma çalışmalarının ardından bulunup daha sonrasında hayatını kaybetmesi. Komplo teoricilerin eline de malzeme gelmiş oldu ve ailenin daha fazla acı çekmesine sebep olacak yorumlar yapıldı.
Ana millet Twitter'a yazmış.
Ben şunu söyleyeyim, bu videoda verdiğim bütün bilgiler iddialarla karışık olarak resmi kaynaklardan edinilmiş bilgiler.
Karışmış 3 harflere diyor. Ritüel yapıyor diyor.
Size diyeceğim şey ise Lütfen böylesine acı ve skandal bir olayda kimseyi üzecek, kıracak yorumlar yapmayın bir şey bilmeden. Son olarak Ece Gürel'e Allah'tan rahmet diliyorum.
Bence de.
Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Olayın özeti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah rahmet eylesin.